Evet, bu Fransız dergisi e, daha önce de biliyorsunuz hem Müslümanlara hem İslam'a hem de Peygamber Efendimiz'e yönelik e, hakarete varan e, yayınları e, maalesef ortaya çıkarmıştı. Tepkiler o zaman da e, vardı. Hatta Charlie Hebdo'ya yönelik bir saldırı da gerçekleşmişti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı defalarca karikatürize eden Charlie Hebdo bu sefer de seçim döneminde böyle bir skandala imza attı. Celil Yılmaz'la konuşacağız süreci. E, KOJEP International Genel Sekreteri. Celil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cüneyt Bey. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi seçimler öncesinde zaten e, Batı medyası dergilerde, gazetelerde, makalelerde Türkiye'yi hedef alan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı özellikle e, hedef tahtasına koyan kapaklarını, manşetlerini gördük. Seçimin ikinci tura kalmasıyla birlikte iş e, biraz şirazesinden bayağı bir çıktı. E, Charlie Hebdo'nun bu, yani bizdeki tepki çok fazla da Avrupa'da gurbetçiler ki Fransa'dan, Almanya'dan, e, Türk vatandaşlarımızın yaşadığı e, ülkelerden ciddi de bir oy geldi Cumhur İttifakı'na ve Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Evet.
E, bunun yansıması mıdır bu?
Evet, sanıyorum esas çıldırtan konulardan bir tanesi de Avrupa'daki e, Türk vatandaşlarımızın büyük oranda Recep Tayyip Erdoğan'a oy kullanması. Bu birincisi, ama tabii ki sizler de söylediniz, tarihine baktığımızda Charlie Hebdo provokasyondan beslenen bir gazete. Gazete demek de doğru mu onu da tam bilmiyoruz ama e, malum biliyorsunuz yani iki bin on beşte bir saldırı olmuştu. Onun öncesinde uzun yıllar e, biliyorsunuz Fransa başta olmak üzere Avrupa ülkelerinde sağ partilerin İslamofobya ile birlikte, yani İslam düşmanlığı ile birlikte oylardan çok ciddi arttığını görüyoruz. Onlar da bu şeyden beslenmek üzere İslam düşmanlığına başladılar. Sürekli provokasyonlar, biraz önce siz söylediniz gene, Peygamber Efendimizin çok çirkin bir şekilde karikatürize edilmesi sonrası iki bin on beşte bir saldırı olmuştu.
Hı hı.
Ee, aslında saldırıdan hemen önce Charlie Hebdo'nun e, mali olarak çok çok e, sıkıntıda olduğunu, hat-, hatta kapatılmak üzere veya kapatılma mecburiyetine doğru gidildiği söylenmişti. Dolayısıyla bu İslam düşmanlığı ve İslam'a karşı saldırılar arttıkça onların da ekmeğine yağ sürülmüş oldu.
Hı.
Baktılar ki buradan iyi nemalanıyorlar. E, o çirkinliklerine e, katlayarak devam ettiler. Tabii ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ı elbette bir sürü siyasi e, figürü Avrupa'da da karikatürize ediyorlar. Yani Fransa'da Cumhurbaşkanı olan Macron'u da karikatürize ediyorlar.
Hı.
Ancak bizim Cumhurbaşkanımızı karikatürize etmelerinin çok çok çirkin boyutları var. Bugün çıkan karikatürde de onun en uç ve en iğrenç noktasını gördük, yaşadık. Yani hiçbir sınırları yok. Peygamber Efendimiz'de de ilgili aynıydı. Şu anda ekmek teknesi onların.
Hı.
İslam'a saldırmak ve son yıllarda da Türkiye ve Tayyip Erdoğan'a saldırmak çok ciddi bir prim e, yapıyor nihayetinde. Dolayısıyla bu primi de en iyi şekilde onlar kullanmaya çalışıyorlar. İğrenç, iğrençleştikçe iğrençleşiyorlar. Öyle söyleyelim yani.
Hı hı. Ee, peki e, Fransa'da makul analiz yapanlar var mı? Yani e, mesela seçimin e, ilk turunda ortaya çıkan e, sonuçla alakalı e, makul seviyeye gelenler var.
Böyle,
Yani bir beş yıl daha Erdoğan'la e, çalışmak e, zorundasınız diye haber yapanlar, başlık atanlar var. Ama bir tarafta da bu tür çirkin ve pervasızca saldıranlar da var.
evet. Evet. Yani bugün bugün bir e, başlık vardı. Hangi gazeteden hatırlamıyorum ama Fransa'da çok e, içten güldürdü beni. Türk seçmen Erdoğan'ın yalan vaatlerine inandı diye bir başlıktı.
Hı hı.
E, yani merak ediyorum işte seçimlerden önce ve seçimler sonrası ve seçim sürecinde dedim ya olumlu herhangi bir yazı çıkmış olabilir mi acaba tesadüfen? Olumlu hiçbir yazı yok maalesef. Ama e, bununla beraber e, örneğin ana muhalefete karşı ya bunlar işte kaç yıldır e, seçime giriyorlar, başaramıyorlar, e, stratejileri doğru değil anlamında dahi küçük bir özeleştiri dahi yok.
Hı.
Sadece e, yani e, AK Parti örneğin gene bir şey vardı. AK Parti ilk defa birinci turda e, kazanamadı, zayıflıyor. Üç nokta. Yani sürekli olumsuz haberler ama bunun yanında bir tane olumlu bir haber gördüm. O da en azından beni sevindirdi. O da şuydu. E, çok ciddi bir katılımın olması. Biliyorsunuz Fransa'da yüzde kırk bandında o e, seçmenin e, sandığa gitme oranı. Tabii ki bizim Türkiye'de yüzde seksen seksen beşler olunca e, yani demokratik katılım çok çok üst düzeyde idi diye olumlu bir cümle gördüm en azından.
Hı hı.
<laughs> En azından bunu kabul ediyorlar.
Hı.
Bu da sevindirici bir taraf. Ama sürekli tabii ki AK Parti'ye, yani televizyon kanallarında da ben geçen arkadaşlarla konuşurken onu söyledim. Fransa sanıyorum Fransa ana haberlerinde Türkiye'den daha fazla Türkiye'yi ve Recep Tayyip Erdoğan'ı konuştuk. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünürsek olumlu olarak değerlendirebiliriz ama sürekli tabii ki negatif, e, yani diktatörlükten tutun da e, ağza alınmayacak çok e, iğrenç e, yaklaşımlar, değerlendirmeler hem e, görsel basında hem e, televizyon kanallarında e, her gün ama her gün e, görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Ne yazık ki.
Şimdi seçim öncesinde bazı dergiler de ön plana çıkmıştı. Mesela Le Point da onlardan birisiydi. Öyle bir kapak atmıştı ki. E, haftalık mı çıkıyordu bu dergi yoksa aylık mı çıkıyordu Celil Bey?
Evet. Haftalık çıkan bir dergi. O, o dergi de aslında e, şöyle Charlie Hebdo'yla epey e, yarış halinde.
Hmm.
Onlar da e, Erdoğan e, ve Türkiye ile alakalı. Tabii Türkiye'ye on saldırıyorlarsa Recep Tayyip Erdoğan'a, yani ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na diktatör e, diyerek çok iğrenç şekilde yirmi defa daha fazla saldırıları var.
Hı hı.
Yani bunun sebeplerini zaten uzun uzun konuşmaya gerek yok. E, bunun sebeplerini hep beraber biliyoruz. E, Avrupa genel olarak ama Fransa'da bunu iğrenç şekilde yansıyorsa bu bizi çok üzüyor.
Hı hı.
Yani biz bir taraftan buralıyız. Demokratik katılımı hem Fransa'da savunan bir sivil toplum kuruluşu olarak çok uzun yıllardır ya buradaki çalışmalara, buradaki işte onların tabiriyle onların istediği asimilasyon ama bizim istediğimiz entegrasyona elimizden geldiğince birlikte yaşamaya vurgu yaparak çalışma yaparken biz de bu ülkenin bir parçasıyız ama özümüzü unutmuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Türk vatandaşıyız. Böyle bir hakkımız var ve bu hakkı demokratik şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani bizi dahi dikkate almayan bir hem hükümetten bahsedebiliriz.
Hı hı.
Yani Fransa hükümetinden hem de Fransız medyasından bahsedebiliriz. E, dolayısıyla iğrenç bir şekilde burada şeyin de ön plana çıktığını görüyoruz. Biraz önce ifade ettim. Yani e, kırsal kesimden bir başlık vardı. Kırsal kesimden büyük çoğunlukta, tabi burada birinci jenerasyondan bahsediyorlar.
Hı.
Onların da çocukları bizlerden gelen Türk vatandaşlarının büyük çoğunlukta Erdoğan AK Parti'ye oy verdiğini görüyoruz.
Hı.
Yani orada aslında bir küçümseme e, e, var.
Evet, evet.
Yani bunlar köyden gelmişler. İşte aklı e, çok e, üst düzey değil, ufku çok geniş değil bu insanların. Erdoğan bunları da çok rahat kandırıyor ve Erdoğan'a oy veriyorlar.
Merak etmeyin, o o Batı'nın, evet, o Batı'nın zikri ve düşüncesi e, bizdeki Batı hayranlığı e, düşkünü olanlarda da e, zuhur etmiş durumda.
E, halbuki Anadolu ferasetinden haberleri yok onların.
Yani iki gündür kustukları o cerahat, e, yani inanılmaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani deprem e, aynı şey aslında bu.
Yani deprem bölgesi insanlar için,
Hani deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımıza yönelik e, saldırı neyse aslında Fransa'da da Charlie Hebdo ya da Le Point ya da işte diğerleri e, aynı şey aslında. Bir, bir anlamda birbirlerinin tezahürü.
evet, kesinlikle doğru.
Değil mi? Peki bu, bunların tirajı nasıl? Yani hani dediniz ya ekmeğine yağ sürüyor. Yani bu tür e, saldırarak aslında onlar da oradan nemalanıyor, nemalanıyor. Yani e, bir anlamda e, ceplerini para dolduruyorlar diyebilir miyiz? Yani tirajları nedir?
Yani, yani düşün, düşünün e, iki bin on beş Ocak ayındaki o saldırı öncesi e, bunların tirajları yirmi küsür binlere kadar düşmüştü.
Hmm.
Yani dolayısıyla o işte personelinin maaşını e, vermekte sıkıntı çeken, kapanma eğilimine doğru giden bir gazeteden bahsediyorduk aslında. Çok da fazla görünür değildi.
Hı hı.
E, İslam düşmanlığı ve bu karikatürlerle özellikle Peygamber Efendimiz'i karikatürize ettikten sonra tabii ki tüm İslam dünyasından ciddi tepkiler geldi. Bununla ilgili uluslararası bir görünürlük ve bilinirlik kazandı.
Hmm.
E, ırkçıların da çok hoşuna giden bir şeydi.
Yani dolayısıyla yani onları finanse eden bir kafa var, bir şey var yani.
E, şeyden sonra E, kesinlikle var ve sonrasında yani o iki bin on beş saldırılarından sonra yüz yirmi yüz otuz binlere kadar tiraj yükseldi tekrar.
Hı.
Abone sayısı çok ciddi yükseldi.
Hı.
Destek vermek e, isteyen çok ciddi bir kitle oluştu. Dolayısıyla şu anda mesela geçenlerde bir yazı vardı gene o e, Charlie Hebdo ile ilgili. Şu anda tüm bu e, çalışmalarıyla birlikte ekonomik e, rahatlığa erişen bir Charlie Hebdo'dan bahsedebiliriz diyorlar.
Hı.
Dolayısıyla düşünün, kapatma, kapatmak üzeresiniz. E, İslam'a saldırıyorsunuz, Türkiye'ye saldırıyorsunuz, abone sayınız, tirajınız artıyor e, ve çok iyi, e, ciddi bir ekonomik rahata erişiyorsunuz. E, bu ekmek teknesi bırakılır mı? Bu rant bırakılır mı?
Hı.
Yani o rant onları e, daha da fazla çirkinleştiriyor. Hiçbir sınır tanımıyorlar. Yani karşıya e, bir saygı duyma, yani burada işte e, bir milyona yakın e, Türk vatandaşı var, işte altı yedi sekiz milyon Müslüman var.
Evet.
Bunları incitebiliriz. Dolayısıyla biraz düşünerek çizelim yazalım gibi bir eğilimleri yok ne yazık ki.
Hı. Doğru. Empatiden yoksun. Onu anladım. E, şeyi merak ettim Celil Bey. Ben aslında aynı şeye denk geldi. Ya Almanya'da da biliyorsunuz Türk gazetecilere yönelik e, FETÖ'cülerin işte şikayetleri üzerine e, biliyorsunuz bir baskın yapıldı, evleri arandı, cep telefonları, bilgisayarlarına el konuldu.
Evet.
Bakanlığımız, devletimiz devreye girince bu e, gazeteciler, Türk gazeteciler serbest bırakıldı. Sanki aynı döneme denk gelmesi, bilmiyorum Fransa'da da böyle bir şey var mı? Yani seçim sonuçlarının e, Avrupa'da ciddi anlamda hem Fransa'da ve Almanya'da gelen oylara bakıldığında rekor oy Cumhur İttifakı'na ve Sayın Cumhurbaşkanı'na geldi. Fransa'da nasıl görüldü bu Almanya'daki durum? Bilmiyorum hani.
Yani Fransız, Fransız basınında bu olay çok e, yansıtıldı diyemeyiz e, işin açığı.
Hı hı.
Evet, biz e, Türk haber kanallarından onu takip ettik.
Hı hı.
Çok üzücü bir olaydı. Yani burada da bilinçli yapılan bir şey var. Yani bu kadar tesadüf olamaz dedirtiyor bize de tabii ki.
Hı.
Sabah gazetesine bu yapılan baskın, işte efendim birileri şikayet etmiş. Yani o insanlar kaçmamışlar. Gidip orada gerekli işlemleri normal şartlarda yapabilirsiniz. Türkiye'ye belki bir mesaj gönderme.
Hı.
Yani e, bu provokasyonların e, bu dönemde artacağını da düşünüyoruz Avrupa'da. Dolayısıyla biz de kendi toplumumuza
Yani on gün kala daha farklı şeylerle de karşı karşıya kalabiliriz.
yani kalma ihtimalimiz var.
Hı hı.
Ee, mesela geçenlerde arkadaşların bu seçim e, sıralarını beklerken tabii yani seçmen yüz yüz elli yerine göre iki yüz kilometre gidip e, Recep Tayyip Erdoğan'a veya genel olarak oy kullandı ama eğilim tabii ki daha fazla AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan olduğu için öyle söylüyorum.
Hı hı.
Oy veren kitle üç saat dört saat düşünün, yüz yüz elli kilometre arabanızla gidiyorsunuz ve iki, üç, dört, beş saat bekliyorsunuz.
Hı hı.
Orada birçok yerde belki çok yansımadı ama bu P K K'lıların e, ciddi provokasyonlar oldu. Bizim vatandaşımız çok fazla provokasyona gelmedi şükür.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bazı yerlerde küçük e, böyle sürtüşmeler vesaireler oldu. Dolayısıyla bunların da artarak devam edeceğini görüyoruz. Onun için bizim insanımızı e, bu konuda şeye davet ediyoruz. Yani hiç provokasyona gelmemek lazım.
Doğru.
Gidip demokratik anlamında görevimiz neyse onu daha fazla yapabilmemiz lazım.
Sağduyulu. Hı hı.
Çünkü şu da önemli. Müsaadenizle Avrupa'da biliyorsunuz bizim seç, seçime katılım oranımız Türkiye ile kıyasladığımızda düşüktü. Yani yüzde elli iki bandında vesaire idi. Ee, Türkiye'de seksen beşten daha yüksekti.
Hı hı hı.
Dolayısıyla Avrupa'daki biz seçmenlerin daha fazla sandığa gitmesi gerektiğini burada vurgulamak isteriz. Bu seçimin ne kadar önemli ve değerli, kıymetli olduğunu.
Peki.
Neticede bu hükümet bize Avrupa'da seçme, e, oy kullanma hakkını verdi. Daha önce böyle bir hakkımız yoktu, değil mi?
Yoktu. Doğru.
Dolayısıyla bu e, hakkı almışız, layıkıyla yerine getirmemiz gerekir diye düşünüyorum. Burada da kendimize, başta ben olmak üzere hepimize bir serzenişte bulunmuş olalım.
Peki. Ee, Celil Bey teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katkıda bulunduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Fransa'ya da selamlar buradan.
Çok çok.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.